Madde bağımlılığı büyük sorunları beraberinde getiren bir tehdit. Bu yüzden bu konu hakkında bilgi sahibi olmak, madde kullanımını önlemek ve kendimizi korumak çok önemli. Maddeyi tanıtan, özendiren ve kullanma fikrini oluşturan kişi çoğunlukla tanıdığınız biridir. Aslında bu maddelerin zararlı olduğunu ve kullanılmaması gerektiğini herkes bilir. Ancak tanıdık bir arkadaş insanı madde kullanmaya ikna edebilir. Peki nasıl teklif edilir? İkna cümleleri. Bir kereden bir şey olmaz, bağımlılık yapmaz, al iç. Bir şey kaybetmezsin. Zaten sen de merak ediyorsun. Bak bizi kırarsın gibi cümlelerle insanlar sadece bir kereliğine maddeyi kullanmaya ikna edilmeye çalışılır. Maddelerin sözde yararları. Kişiye ilk defa teklif edilirken bu maddeleri kullanırsan kendini şöyle iyi hissedeceksin, böyle hafifleyeceksin, dertlerini unutacaksın ve benzeri sözlerle maddelerin iyi yönleri varmış gibi gösterilirken kötü yanları anlatılmaz. Kişiye göre pazarlama. Kişinin zaafına göre maddenin teklif ediliş şekli de değişiklik gösterir. Mesela kendini zayıf hisseden birisi bu maddeyi kullanırsan kendini güçlü ve cesur hissedeceksin gibi sözlerle ikna edilmeye çalışılır. Özdeşlik kurma. Bak ben de kullanıyorum gibi sözlerle özdeşlik kurmaya ve kişinin maddeyi denemesi için güven telkin etmeye çalışılır. Bedelsiz kullandırma. İnsanları maddeye alıştırmanın temel amacı paralarını almaktır. Alıştırmak için ilk zamanlar bağımlılık yapıcı madde bedavaya verilir. Bağımlı olduktan sonra ise bedeli ödenmeden madde asla verilmez. Birisi size bir madde teklif ettiğinde neler yapabilirsiniz? Durumdan kaçabilirsiniz. Riskli gördüğünüz yerler ya da ortamlardan uzak kalarak madde kullanımından uzak kalabilirsiniz. Sayısal çoğunluğu kullanabilirsiniz. Riskli yer ya da ortamlarda bulunmanız gerektiğinde madde kullanmayan arkadaşlarınızla vakit geçirerek ortamın riskinden birlikte korunabilirsiniz. Ortamı terk edebilirsiniz. Bulunduğunuz ortamda tanıdığınız bir kişi tarafından bağımlılık yapıcı herhangi bir maddeyi denemenizle ilgili bir teklifte bulunulursa yapacağınız en önemli şey kısa ve net bir ifadeyle hayır demek ve bunu söylerken ortamı terk etmektir. Soğuk bir yaklaşım sergileyebilirsiniz. Size yapılan madde kullanma teklifinin karşısında teklifte bulunan kişiyi görmezden gelerek, ondan yüzünüzü çevirerek, onunla iletişime geçmeyerek ve sonrasında da onun yanından uzaklaşarak tavrınızı net olarak gösterebilirsiniz. Yalana başvurmadan mantıklı bir sebep paylaşabilirsiniz. Bağımlılık yapıcı maddelerle ilgili herhangi bir teklifi hayır, ayık kalıp sınavlarımı geçmem lazım şeklinde mantıklı bir sebeple reddedebilirsiniz. Konuyu değiştirebilirsiniz. Herhangi bir teklifle karşı karşıya kaldığınızda hayır dedikten sonra karşınızdaki kişinin ısrar etmemesi açısından konuyu değiştirip farklı bir şeyden bahsetmeye başlayabilirsiniz.
Mizahı kullanabilirsiniz. Herhangi bir teklif durumunda karşınızdaki kişinin yaklaşımını dikkate almadığınızı ve değerli bulmadığınızı anlatmada mizahı kullanabilirsiniz. Teklifte bulunan kişiye örneğin "Hayır, ben bütün beyin hücrelerimin yerli yerinde kalmasını istiyorum" şeklinde bir ifadeyle cevap verebilirsiniz. Önemli bir toplum sağlığı konusu olan madde bağımlılığı hakkında bilgiler edinmek, maddeyi hiçbir zaman kullanmamak, sağlıklı ve bilinçli bir genç birey olmak sizin elinizde. Kendinizden sağlığınızı almayın, madde kullanmayın.